Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. 26 Nisan 2024 Cuma bugün. Hayırlı cumalar. Sivas Yıldızeli Hayvan Pazarındayız. Geçen hafta gelemedim. Evet, gördüğünüz gibi pazarımız epey bir kalabalık. Kurbana da yakın bir zaman kaldı. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım ne var ne yok.
Merhaba Ahmet Koçyiğit.
Merhaba abi. Hoş geldiniz.
Seninle tanışma yeni nasip oldu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Ankara'da hep seni izliyordum.
Öyle mi?
Yıldızeli Hayvan Pazarı diye giriyordum. Günaydın kardeş, merhaba.
Teşekkürler.
Merhaba, ne oluyor?
İyiyim, sen ne arıyorsun?
Ne alıp satıyor?
Arkadaşı izliyordum hep Ankara'da, burada tanışma nasip oldu.
Daha güzel olmuş daha.
En sonu döndüm geldim, bak buraya seninle karşılaştık.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Yani.
Ne alıyoruz, ne satıyoruz?
Valla biraz dana alıyoruz, dana alacağız ama güç yetmiyor, pahalı ya fiyatlar
Sonundan reçber oldu.
Şunlar mı?
ya. Aynen öyle.
Ne kadar?
Ne kadar istiyorlar?
38 istiyor buna bile.
Buna.
Ha.
Benim aldığım sana 30'a aldıydı.
Benim aldılar.
Evet arkadaşlar, burada bir tane inek var. Bir soralım. Burada bir tane tosun. İki tosun da burada var. Bakalım ne istiyormuş abi.
Para için mal için hayatta yalan konuşma. Hakkıyla yaparım. 500 lira cebime ekmeğimi koyup çeker giderim. İşte bak. Dedim ya emmi. Bitmiş bu malın
80'ler olur diyor. Ya dediğim gibi yapan ya.
78'e liraya malın bana gelişi var emmi.
Dediğim gibi yapan, dediğim gibi.
Ne?
Zarar karın kardeştir ya.
Kaç ara?
30'a düz.
Kur'an çarpsın 78 lira. Ben
Ben sana inanmıyorum demiyorum da ne diyeyim?
öyle çıkma. Emmi tekrar
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunlar senin mi?
Benim abi.
Ne kadar istiyoruz bunlara?
Bunlara 85'er diyor abi.
Kurbanlık mı bunlar?
Yok abi, kurbanlık değil.
Damızlık.
Damızlık. Besilik.
Şu ikisinin cinsi ne?
Akbaş abi.
Akbaş. Besilik. Şu inek senin mi? Ha, orada bir inek vardı.
Yok o da dana, o da dana.
O ne kadar?
Bunlara üst üste 85'er diyor abi.
Üçü de 85'er. Telefon numaran var mı?
Var abi. 545 529 86 54.
Nereye gelecekler?
Tural abi.
Turkal. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin abi. Buzağlı inek. Bunun cinsi ne abi?
Bu Cersa. Cersa.
Carsa. Ne kadar istiyoruz buna?
Buna 105 diyor.
105. Bu kaçıncı buzağısı?
3.
Süt iyi veriyor mu süt?
Orta.
Yani 5-6 kilo var. 105 lira diyor abimiz. Cinsi carsa. Buzağısı yanında. Üçüncü buzağı. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şurada bir tane tosun var ama sahibi var mı bakalım. Evet. Şu an görünmüyor sahibi. Şöyle devam edelim.
Ne diyorsun?
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hiç görünmüyor.
Geçen hafta yoktum. Bu hafta yeni geldim.
He.
Bunlar senin mi?
Bizim he. Ucuz bizde hep ucuz abi. Pahalı bir şey yok. Bu da var, şurada, şurada var. Bunu 67 dedim abi.
Evet abimiz buna 67 diyor.
Ha şunu arar mı şuna bak. Bu da genç ya.
Şu diğer ikisi ne kadar?
Bunlar 60'a da kendim aldım. Bilmiyorum kaça satarsan.
Evet, şuna siyah olana 67 diyor. Şu ikisini de 60'ar almış. Ne kadar olduğunu daha söylemedi. Kaça gitti abi bu? Kaç abi, kaça gitti? Gitmemiş. Gitmemişse devam edelim şöyle. Burada ne var?
Kolay gelsin. Ne istiyoruz abi buna?
55 liraya geliyor da.
Buzağısı?
Yok yok.
Ha kısır bu. Kurbanlık mı?
Kurban da olur.
50'ye gitti mi? Olur mu?
Sen aldın mı ne diyorsun? Götürüyorsan götür.
Evet.
Ya kurbandan bir taneye bir şey olmaz diyorsan olmaz.
50'ye gitmiş, kurbana
İki tane bile düştü.
satılmış.
Dört yarıdan.
Şöyle devam edelim abi. Kolay gelsin. Bu tosun sizin mi? Ne kadar istiyoruz abi buna?
110 lira.
Damızlık mı kurbanlık mı?
Kurbanlık.
Kaç kilo gelir?
300 kilo gelir herhalde.
Yani 5 ise.
4-5 işte.
4-5 ise. Ne kadar dedik? 110 dedik. Evet arkadaşlar, 110 lira diyor abimiz. Kurbanlık olur. 300 kilo yaklaşık diyor. 4-5 ise, 5 hisse olsa yani ortalama kişi başı 12,5 lira hisse, 22,5 lira hisse yapıyor. Evet, burada iki tane inek var. Bakalım ne isteyecekler.
Orada.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım.
Ne kadar istiyoruz bunlara?
Bunlara 115 lira diyor kardeş.
115 lira tanesi.
Yok çiftin.
Çiftine. Kurban olur mu bunlar?
Bu olmaz da bu oluyor bunlar.
Kurban oluyormuş. Kaç kilo gelir bu?
Şu anda ortalama gelecekleri kadar şu anda 160'a 170'e
160 karkas diyor abimiz. 160-170 kilo gelir. Şu sağdaki kurban olur diyor. Bu sağlıyor mu bu?
O değil de bu sağlıyor kardeş.
Bu sağlıyor. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Bunların sahibi burada mı? Sen misin bunlar?
Tosun bizim.
Bir bakalım abi tosunuza. Oo, maşallah. Bunun cinsi ne?
Bu melez bu.
Ney melezi?
Montefon'dan Şarole melezi.
Montofon'dan Şarole melezi. Bu kurbanlık oluyor mu?
Oluyor.
Ne kadar istiyoruz buna?
110.
110 lira. 350-400 kilo var herhalde bu.
Var.
Evet arkadaşlar 110 kilo. Aman pardon, 110 lira istiyor abimiz. Güzel besili. Kaç yaşında bu?
2,5.
2,5 yaşında kurbana olur. Şu ana kadar gördüklerimin en iyisi kilo olarak. 110 lira fiyat olarak da güzel. Telefon numaran var mı abi?
0545 500, 579 17 48.
Evet. Nereden geliyor bu?
Tokat Çamlıbel.
Tokat Çamlıbel. Evet arkadaşlar kurbanlık olur diyor. 110 lira.
Pazarlık şeyi var ya tabii 110 diyor ki olmuyor.
Pazarlıkta var tabi. Güzel besili hayvan. İri. 4-5 kişi rahat taşır. Şu camız sizin mi? Kolay gelsin. Bunlar sizin mi?
Benim emmoğlu.
Hep senin. Şöyle çekelim abi. Ben almıyorsam o da almaz herhalde.
Sen de al.
Bunların cinsi ne abi?
Onun cinsi mi kardeş? Yerli ırkı. Şu tam kara sığır. Bu da melezleme karışık.
Melezleme. Ne kadar istiyoruz bunlara?
Bunlar ama 65'er.
65'er. Bu diğerleri sırasıyla hep sizin yani. 4 tane daha. Evet arkadaşlar şu üçüne 65'er istiyor abimiz.
Şunu bir arkadan vur ya.
Evet burada bir camız var. Bir tane de montafon. Şu montafon galiba. Ne kadar istiyoruz?
58 diyor, alan yok ya.
Camıza ne istiyoruz?
32.
32 camız, 58'de diğeri abi. Kolay gelsin.
Beni çekmesen iyiydi ya. Bak hele. Beni çekmesen iyiydi.
Abi öyle demeyin ya. Seni çekmeyeyim, onu çekmeyeyim. Herkes soruyor birbirini ya. Lütfen.
Şey diyorlar ya. Gören de nerede yayınlıyor bunu?
Öyle nerede? Yıldızeli.
Televizyon mu var?
Yok, YouTube'da herkes görüyor bunu.
Ulan beni yayınlamasan iyiydi ya.
Ben seni sileyim tamam.
Sile Allah'ını seversen.
Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, 3 tane simental, siyah olanı simental melezi diyor abimiz. Üçüne 120 lira diyor. Üçü de dişi. Yani 40 liraya geliyor tanesi. 4, 8, 12, 120 yapar. Şöyle devam edelim. Evet, burada bir tane simental düve var. Burada bir tane
Ben mi 65 diyebiliyorum.
inek var. Bakalım ne istiyor abimiz.
Ya dur hele. Biz de bir gidip ekmeğin alak baba. 65'e götür muhtarım, 60, 65 dedim de 65'e götür dedi, yapak dedi.
Kolay gelsin. Ne istiyoruz abi buna?
75 lira.
Buzağısı var mı?
Yok.
Kurbanlık mı?
Kurbanlıkta olur.
Kurbanlık da olur diyorsun.
Kurbana beslemedim, olur kurbanlıkta. Buzağısı.
75 lira. Şu diğeri de senin galiba.
Ona da 75.
O da simental.
Aha şu danıya da 55 diyor.
Hangi danaya?
Gördün mü?
Bu da 55.
Simenteli.
Simental.
Polat'ın kaynı hadi.
Ferma mı o?
Simentel la.
Simental. Buna da 75 istiyor abimiz şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle devam ederken tabii bizim köyden de Necati abiyi görüyoruz.
Merhaba canım, merhaba.
Kendisine selam veriyoruz. Necati Bey, bugün durumlar nasıl?
Durumlar işte gördüğün gibi işte.
Köyde durumlar nasıl?
Köyde durumlar vahim.
Evet, burada 3 tane, birisi düve, 2 tane erkek danamız var. Abimize bir yaklaşalım, şöyle bir çekeyim. Ne kadar istiyormuş görelim şimdi. Kolay gelsin abi.
Baba.
Bunların cinsleri ne?
Şu akbaş.
Bu da akbaş.
He.
Şu diğeri?
Onlara üçte akbaş.
O düveye ne istiyoruz?
Şu şavrele, şu şavrele ya.
Bu şavrele he. Doğru, bu şavrele, şu ikisi akbaş.
Akbaş, akbaş.
Ne kadar istiyoruz bunlara?
Bunların çiftine 110 lira diyor ikisine abi.
Şu çifti 110 lira, diğeri 45 lira.
Ona da 45 lira diyor. Evet.
Telefon numaram varsa alırım.
Tabii 0535 299 83 02.
Nereden geliyor bunlar?
Yıldızeli Çubuk.
Yıldızeli Çubuk'tan geliyor abimiz. Gördüğünüz gibi fiyatları da aldık. Size hayırlı pazarlar diliyorum. Kolay gelsin. Şöyle şurada bir tane arabada buzağlı bir inek var, bir soralım. Abi nereye kaçıyorsun?
Sen mi kaçıyorsun? Ne kadar istiyoruz bunu abi? 150 lira. Ne kadar süt veriyor bu?
Sütünü sağmıyor ki danalar.
Ha, şimdi dana emiyor ama normalde hiç sağmıyor.
Yok, sağmıyor ki. Yok.
Ama 10 kilo var gibi bu.
Beraber yaylıyor ya. Vardır illa.
Evet, 150 diyor abimiz. Telefon numaran var mı?
He?
Telefon numarası.
Telefon numarası 535 815 89 60.
Nereden geliyor bunlar? Yıldızeli'nin kendi malı.
Yıldızeli merkez.
Şöyle bir bakalım abi. Dana dişi. Sağmıyoruz diyor. Güzel. Evet, şöyle devam edelim. Kolay gelsin sana. Bakalım bu tarafta neyimiz var. Evet arkadaşlar. Sivas Yıldızeli'ndeyiz. Kalabalık bir pazar var. Kolay gelsin. Bu senin mi? Ne kadar istiyoruz buna? 80. 60. 68. 62. Evet. Şu 68, bu da 62 diyor. Kolay gelsin. Tabi burada eniştemizi görüyoruz. Selam verdik. Şöyle devam edelim bakalım neler var. Evet, burada bir tane tosun var. Kolay gelsin.
Hayır.
Bunlar sizin mi?
Efendim?
Bunlar sizin mi?
He benim.
Hepsi mi?
Hepsi benim.
Ne kadar istiyoruz bunlara?
Bunlara kısır olarak 80'e diyor kardeşim bunlara.
Tane tane 80 lira. Bunlar kurban olur mu?
Şu ikisi kurbanlık.
Şu ikisi kurbanlık.
Ha, bunlar kurbanlık. Şunlar besilik.
Şu bu danalı ayrı mı satıyorsun onu?
He bu danalı bu ayrı.
O ne kadar danalı?
115 diyor bana da. Erkek danası var şavrele.
Erkek danalı şavrele 115 lira diyor. Şu ikisi kurbanlık.
Şu besilik. Erkek dana var damızlık.
Şu diğeri besilik. Ha, erkek dana damızlık. Kurban oluyor mu o da?
O da 85 lira.
85 lira.
85 diyorum ben.
Bu ne kadar süt veriyor?
13-14 kilo sütü var akşama sabaha.
Akşama sabaha 13-14 kilo süt var. Telefon numaran var mı?
Var. 541 736 57 24.
Nereden geliyor bunlar?
Çamlıbel.
Tokat Çamlıbel'den geliyor. Kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Hayırlı pazarlar.
Allah razı olsun.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz.
Abi bunlar senin mi?
Kurbanlık benim abi.
Şu kurbanlık.
Evet, ağzı bozuk garanti.
Kaç kilo gelir bu?
Kaç kilo gelir? Şu anda 130 kilo gelir.
130 kilo. Ne istiyoruz buna?
65 lira abi.
65 lira. Nereden geliyor?
Yozgat Akdağ Madeni.
Yozgat Akdağ Madeni. Telefon numaran var mı?
Var abi.
Ne abi?
537 677 87 82.
İsim ne abi?
Vahit Kökmü.
Kolay gelsin. Şöyle bir bakalım, kurbanlık diyor.
Onlar da bizim arkadaşlarım.
Bunlar da mı sizin?
Onlar da bizim abi.
Fiyatlarını biliyor musun onların?
Bunları 80'er istiyor.
80'er lira. Evet abi sen söyle. Hayvanlarını tanıt.
8 tanesi mi? 8.
8 tane.
Şu üçü ayrı ayrı herhalde. Şu ikisi ayrı. Şu üçü de ayrı.
5 ayrı.
Ne kadar istiyoruz şu üçüne?
65'er.
65 ikisi
85'er.
85, 65, 85. Şu ikisi 85.
Onlar da 85.
Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu üçüne 3 erkek 65 diyor. Şu iki erkek 85. Kurban oluyor mu bunlar?
Vallahi bilmiyorum, ağzını bakmadık ya. Kurban.
Şu üçü de 85'er lira. Nereden geliyoruz abi?
Akdağ'dan.
Akdağ. Telefon numaranı alayım.
537 353 84 37.
Evet arkadaşlar, Yozgat Akdağ Madeni'nden geliyor abimiz. Gördüğünüz gibi telefon numarasını da verdi. Buradan kendilerine hayırlı pazarlar diliyoruz.
Buradan herkese selam söyle.
Herkese de selam söylüyor abimiz. Kolay gelsin. Aleyküm selam diyelim. Haydi kolay gelsin. Şöyle devam edelim. Evet, bu hafta pazar biraz daha gülüyorlar. Her ne kadar pazarlıkta olmasa bu hafta ben de açıkçası zevk aldım. Kolay gelsin.
Vay sağ ol.
<laughs> Nereye kaçıyorsun ya? Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
İyilik, sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, pazarımıza şöyle devam edelim. Diğer baştan çıktığımız zaman zaten pazarımız da bitmiş oluyor. Kolay gelsin.
Damızlık abi.
Damızlık diyor abimiz.
Damızlığın şahı.
Şakıymış.
42 lira.
42 lira.
Olur 38 lira.
4 lirayı zaten kırdı. Yani 38'den başladı abi ona göre. 2-3 lira da siz kırar.
8 liraya bitmiş olur.
Bitmiş olur diyor abimiz.
Ne kana çıkarır biliyor musun?
Dişi.
Antika.
Antika. Haydi kolay gelsin.
Hangi kanal?
Yıldızeli hayvan pazarı da hemen çıkar bu.
Tamam.
Haydi kolay gelsin. Evet, şurada iki tane erkek danamız var. Bir tane de dişi var. Herhalde bu kurbanlık kısır galiba. Şöyle bir inceleyelim, bir daha sonra soralım.
O pazarlığı yaparken şu yana bir bakalım. Abi kolay gelsin, bunlar senin mi?
Sağ ol benim ha.
Ne kadar istiyoruz bunlara?
Vallahi bunlara 100 lira istiyor. 150 lira istiyor, güzel.
100'er lira. Kurban olur mu bunlar?
Olur.
Kurban olur diyor abimiz. 3 tane. Damızlık da aynı zamanda da damızlık diyorsun. Güzel besili. 150 lira istiyor abimiz. 3 tane. 2 tane simental. Şu akbaş galiba. Bu akbaş mı?
Başa.
Bu akbaş, şu ikisi simental. Kaçar yaş bunlar?
Birer yaşını geçtiler ya.
Birer yaşını geçince mi kurban oluyor?
Benim he.
Evet, 3 tane hem damızlık diyor hem de kurbanlık olur abimiz diyor. Telefonun var mı?
Telefonum var. Ne diyeyim ki?
Söylesene, telefonunu söyleyecek.
536 053 29 38. Kurbanlık arayanlar beni bulabilir.
Nereden geliyorsun?
Kadıköy'ü, Yıldızeli Kadıköy, Sivas Yıldızeli Kadıköy'ü
Başka kurbanlıkların var yani.
var.
Tamam.
10 tane kurbanlığım var.
Tamam, bu güzel. Bunu ayrıyeten yayınlayacağım sana. Haydi kolay gelsin.
Almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilir.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet, şuradan şöyle dönelim demin ki. Soralım. Kolay gelsin patron.
Sağ ol Ahmetciğim.
Ne kadar istiyoruz bunlara?
Buna değerse 85 diyorum canım.
Buna 85.
Buna 85 diyorum. Kurbanlıklar 70.
Şu ikisi hangisi? Şu 75.
Boz 75, siyah 70.
Evet.
5'er lira da altına satacağım.
Şu 70 siyah olan kurbanlık. Bu ise 75 diyor. Biraz daha düşerim diyor. İneğimize ne kadar dedik?
85 dedim Ahmetciğim.
Bu kurban olur mu?
Tabii canım.
Ha, bu da kurban. 85 lira da bu.
Dişleri sağlam, boynuzu sağlam, kuyruğu sağlam.
Dişleri sağlam. Şu diğer tosun senin herhalde erkek.
Heh.
O ne kadar?
Ona 60 diyor canım.
60 lira diyorsun. Senin telefonunu ben hiç almadım. Sen sürekli hayvan getiriyorsun. Kurbanlıkları çok soruyorlar bu ara. Alabilir miyim?
Ne zaman dersen alabilirsin.
Şimdi diyorum. Evet.
Evet.
Söylesene telefonunu.
0505 639 48 58.
<laughs> İsim ne abi?
Bülent Hoca.
Bülent Hoca. Kolay gelsin sana. Hayırlı pazarlar diliyorum.
Eyvallah Ahmetciğim, teşekkür ettim.
Her türlü kurbanlık benden sorulur diyorsun yani.
Tüm dostlara, arkadaşlara selamlar, sevgiler, saygılar.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Bunu çekmiş miydim bilmiyorum. Şu ana kadar gördüklerimin en büyüğü bu galiba.
Şöyle bir de yakından çekelim. Abi bunun sahibi burada mı?
He.
Senin mi? Ne kadar istiyorsun abi buna?
160.
160 lira kurban oluyor.
He.
Zaten pazarda da en büyük bu galiba.
Hı?
En büyük tosun bu galiba.
Evet.
160 lira. Kaç hisse gider bu?
Bu 7 kişiyi götürür.
7 kişiyi götürür. Ortalama 500-600 var mı?
Hı?
500-600 kilo var mı?
Bu 700 kilo.
700 kilo diyor. Abimiz 700 kilo diyor. 160 lira diyor. Evet. Çok güzel. Şu ana kadar gördüğümüz en büyük kurbanlık hissesi. Telefon numaran var mı?
Hı?
Telefonun varsa alabilir miyim?
Yok.
Telefonumuz yok abimize, artık buradan ulaşacaksınız. Pazardan.
Satıldı kardeşim, ne reklam mı yapıyorsun?
Satıldı mı? Pazarlığı da yaptın değil mi?
Bitti, parasını aldık.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Haydi kolay gelsin.
Sağ ol.
Güzel. Evet şöyle gidelim. Kolay gelsin canım. Bu kurbanlık mı damızlık mı? Ne kadar istiyoruz?
Damızlık abi. 95 lira.
95 lira istiyor canım benim. Simental mı bu?
Simental abi.
Evet arkadaşlar, damızlık 95 lira istiyor. Şöyle bakalım.
Ben aldım da hala ahur atacağım diye.
Şurada camızlar var. Bir bakalım bakayım sahibini bulabilecek miyiz? Evet devam edelim.
Yunus gel gel.
Kolay gelsin abi. Camızlar kimin acaba?
Vallahi bilmiyorum ki kardeş. Yok yok, bilmiyorum.
Sahibi de yok. Şöyle bakalım. Şuradaki camızlar kimin biliyor musunuz? Ne kadar istiyoruz abi bunlara?
Onlara 185 diyorum abi işte.
Çiftine 185 lira diyor. Kurbanlık. Evet arkadaşlar, iki tane camız var. Kurbanlık diyor abimiz. Çiftine 185 lira diyor. Çifti 185 değil mi? Kaçar kilo gelir bunlar?
Abi canlı 400-450 civarındalar ya.
Canlı 400-450 kilo var. Bunlar senin. Ne kadar istiyoruz bunlara?
75 lira, 80 lira, 95 lira.
75. Bu abi 75'miş. Bu 80.
Bu da 95 lira.
Bu da 95 lira. Bunun özelliği ne?
Bu Belçika mavisi.
Ha, Belçika. Evet arkadaşlar.
Belçika mavisi mi bu? 95 lira. Telefonun var mı?
Efendim?
Telefon.
544 651 0247.
Nereden geliyor bu?
Tokat Çamlıbel.
Tokat Çamlıbel. Hayırlı pazarlar diliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de pazarımızı sonluyorum. Bir de abimiz var. İsterseniz bir sorayım diyecektim. Düve. Artık soramıyoruz. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Hayırlı pazarlar.